Abi yo yo, ben kaç para vereceğim sana?
Sen otur abi. 75 vereceğim diyorum.
Tamam, ben sana
100 lira veriyorsun. 25 sana veriyorum, hala 75 vereceğim diyorsun.
tamam, ben kaç para vereceğim sana?
100 lira verdim. Bana para vermeyeceğim. Ben sana vereceğim.
Tam 75 lira kaç para vereceğim sana?
Sen bana vermeyeceğim. Ben sana para üstü vereceğim diyorum. Babacım al, bu senin paran diyorum sana.
Bu kaç para abi?
25 lira.
Ben 100 lira verdim.
Tamam, 75'ini ben alacağım içinden. Sana ne kalıyor geriye? 25 lira kalıyor.
Sen bana 75 lira vereceksin.
Sana niye 75 veriyorum ben ya?
Ya ben sana 75 lira veriyorum abi.
Tamam 70, 100 lira veriyorsan babacım bana.
Tam 100 lira veriyorum. 75 lira vereceksin bana.
Tamam. Ya oğlum ben alacağım 70, sen almayacaksın. Ben alacağım ben. Bak burada 76 milyon taksi parası yazıyor.
Sen bana kaç para vereceksin abi?
25 lira vereceğim.
Ben sana kaç para vereceğim?
75 lira vereceksin.
Sen bana 75 lira versene abi.
Niye vereceğim ben sana 75?
Ben sana kaç para vereceğim abi?
75 ver. Ya baba bir sen ama bekle sen.
Diyor yok, kaç para vereceğim sana?
Babacım 75 vereceğim diyorum. Sen Türkçen kıt mı?
Diyor ben sana kaç para vereceğim?
Sen şu anda bana vermeyeceğim. Babam verdin ya 100 lira sen bana da. Bak 100 lira verdin.
Sen bana
Ben şimdi sana 75 aldım mı içinden?
diyor sen bana kaç para vereceksin?
25 vereceğim diyorum işte sana.
Sen bana kaç para vereceksin?
Lan 25 vereceğim diyorum, 25. Daha ne vereceğim ben sana?